Merhaba dostlar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben iyiyim. Gayet enerjik ve mutluyum şu anda. Sebebi yok, sadece iyiyim. Şu an 2 aylık sürecimin sonuçlarına ve analizlerine gelme vaktimiz geldi. Çünkü artık 5x5'i bitirdim. Bitireli de bayağı oldu. Sadece videoları yüklemek geç oldu. Ve sonuçlar, yani biraz inceledim. Sandığımdan çok daha iyi. Gerçekten çok daha iyi. Göstereceğim sağda solda. Hop, bir burayı bir buraya çıkaracağız bakalım. Şimdi sırayla bakalım. Değinmemiz gereken şeylere değinelim. Şimdi öncelikle 5x5 programı neyden oluşuyor? Nasıldır? Ne yaptım bu süreçte? Neyi izledim, takip ettim? Şimdi ben öncelikle Ağır Sağlam 5x5 programını uyguladım. Pazartesi, çarşamba, cuma 3 gün şeklinde. Evet dostlar, şu an ekranda gördüğünüz gibi pazartesi günü squat, bench ve ağırlıklı barfix olarak ben ağırlıklı koymadım, daha çok stabil yaparak ağırlıkta da denedim, stabil de denedim. Hani stabil derken konsantre yaparak, hani böyle yavaş yavaş böyle oho, böyle yavaş yavaş yaparak denedim. Zaten 5 set yaptığın için oldukça zor oluyor yapması, yine çıkarması zor oluyor. Yine etkisi oluyor yani, sıkıntı yok. İkinci gün yani çarşamba günü squat, overhead press, deadlift ve ağırlıklı dips'e devam ediyoruz. Ardından da cuma günü squat, bench press ve row, barbell row'la devam ediyoruz ve bu şekilde her hafta tekrar ederek devam ediyoruz. Şimdi öncelikle bir öncesine ve sonrasına bakalım. Vücutta ne değişmiş, neler olmuş. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu soldaki fotoğrafta 68 kilolardayım. Bu sağdaki fotoğrafta aldığım kilo miktarı 73'ten baz alırsak yaklaşık olarak 5 kilo aldım ve bu yağ olarak değil, kas olarak 5 kilo kas aldım yani. Direkt 5 kilo illaki yağ alıyorsun. Bacaklarım küçüktü ve bu program daha çok bacak ağırlıklı olduğu için 3 kere squat idman yapıyorsun yani. Her idmanda squat atıyorsun. Part şöyle döneyim. Haftada 3 gün squat atıyorsun. Ağırlıklı olarak bacağa vuruyor ki gerçekten etkisi çok fazla oldu. Videolarda bacağı maalesef ki göstermiyorum fakat küçük parçalanma ve böyle parçalanmalar oldu. Böyle <laughs> anlatamıyorum. <laughs> İsimleri bilmeyince. Quadriceps ve diğer yan taraftaki bacak kası hemen şöyle gösteriyorum. Aynı bu tarz bir parçalanma oldu. Çok fazla değil ama belli oluyor artık, hatları gözüküyor. Ve bacağım büyüdü. Bu net bir büyüme bacakta gerçekten var. Şu anda bakalım. Evet arkadaşlar, şu an inceliyorum ve şöyle bir durum var. Büyümüşüm.
Vücudum genel olarak biraz büyümüş gözüküyor. Tabii ki ışıklarla alakalı da olabilir. Yani tekrar form çeki yaptığım yerlerle alakalı da olabilir. Ama genel olarak bir büyüme söz konusu çünkü 5 kilo ve hani görüyorsunuz ki öyle göbek, yağlanma falan tarzı bir şey pek gözükmüyor. Tabii ki soldaki fotoğrafta daha parçalı gözüküyor çünkü daha zayıfım. Ve küçük de gözüküyor ama sağdaki fotoğrafta hani biraz daha dolu ve güzel gözüküyor. Bakalım biraz da ışıklandırma. Diğer soldaki fotoğrafta ışık daha çok yukarıdan düz vurduğu için daha şey gözüküyor, böyle parçalı gözüküyor. Çok şey yapmamak gerekiyor. Çünkü bu programın asıl olayı vücut değil zaten. Güçlenme olayı ve güçlenme konusuna da değineceğiz. Gerçekten güzel sonuçlar var. PR'ları da göstereceğim. PR'ları da koyacağım. PR'ları da beraber göreceğiz. Tekrardan nereden başlamışım, ne olmuşum hep beraber göreceğiz. Kolum da aynı gözüküyor. Zaten kol ölçüleri aynı. 34 civarıyla başlamıştım. Yine 34 civarı duruyor. Kolumda öyle bir değişiklik yok. Kol büyümedi ama vücutta bir oturma, güzel durma oldu ve bence güzel bir şey. Sıkıntı. Zaten bu program böyle sonsuz bir program değil. Yapamazsınız. Çünkü bu programda arkadaşlar şöyle bir bilgi vereyim. Çok fazla yük oluyor. Hani squat atıyorsun her idmanda, haftada 3 kere squat atıyorsun, gidiyorsun çarşamba günü deadlift atıyorsun. Omurgaya yük biniyor, biniyor, biniyor. Yani çok bazı zamanlarda omurgamda ağrı hissettim. Form konusu gerçekten çok önemli. Çünkü eğer formu yanlış yaparsanız ve formu yanlış yaparak devam ederseniz ve hakim değilseniz hareketlere çok büyük sıkıntı yaratabilir. Bu sıkıntı yani bu ileriye dönük sıkıntı da olabilir. O kemikte sıkıntı olur falan. Gerçekten eğer bilmiyorsanız, aşina değilseniz, yeni başladıysanız ya bu program genelde yeni başlayanlara öneriliyor. Fakat yeni başlayıp güçlenmek istiyorsanız hareketleri bir anda arttırmak kesinlikle doğru bir karar değil. Önce küçük ağırlıklarla hareketlere alışmak, form nasıl yapılır, hani form nasıl olmalı, bunlara dikkat edilmesi gerekiyor. Yoksa bu ileriye dönük çok büyük zararlar verebilir. Ama onun dışında güçlenmek istiyorsanız eğer bu program gerçekten çok uygun. Dostlar sırtım dolmuş. Sırtım dolmuş. Hani parçalı olduğuna bakmayın sol taraftakinin ama yani kemik de gözüküyor. <laughs> Omurgam gözüküyor sol taraftakinde ama sağ taraftakinde dümdüz sadece bir kas grubu görüyorum. Ve dediğim gibi yine ışıklandırmayla alakalı sol taraf daha parçalı gözüküyor olabilir. Ama aslında şu an sağ taraf daha dolu ve büyük duruyor. Yani şu fotoğrafla şu fotoğraf arasında, yani video arasında gerçekten sırtımın, iç sırtın, üst iç sırtın kaslandığını görebiliyorum. Bu çok belli bariz bir kaslanma var.
Ama şunu söyleyebilirim, yine dolma, yani dolmuşum, kilo almışım, daha büyük ve daha hoş duruyorum. Sizce ne değişmiş? Siz yorumlarda da belirtebilirsiniz. Ben gerçekten sizin de fikrinizi merak ediyorum. Ya bu biraz da şeyle alakalı. Sadece idmanla alakalı değil, yemekle alakalı. Ama ben yemeğim sabit arkadaşlar. Şöyle diyeyim. Okulda ne çıkıyorsa onu yiyorum. İstanbul Teknik'te şu an yemekhanesinden besleniyorum. Sabah sabah 4 veya 3 tane yumurta açlığıma bağlı olarak. Sonra öğlen akşam okul yemekhanesinden çıkarsa bir de araya ne yersem işte. <laughs> Yani daha çok okula bağlı. Akşam da genelde et pilav yiyorum. Bu şekilde bir beslenmem var ve bu beslenmeyle bu program bu şekilde bir farklılık göstermiş. Bence yağsız güzel bir kas kütlesi kazanabilmişim. Yani eğer istiyorsanız siz de böyle bir durum deneyebilirsiniz. Vücut böyle bir değişim. Şimdi gelelim diğer konulara, PR'lara. 110 PR. 90 atıyor demeyin. 110 da atar. Squat'a ilk başladığımda düzgün güzel formda atmaya başladığımda 70 ile başlamıştım. 70'te zorlanarak 5 tekrar atıyordum. Şu anda PR'ımda 110 kilo görüyorsunuz. Yani arada 40 kilo fark var. 2 ayda 40 kilo squat'ım artmış. Bu çok güzel bir sayı. Gerçekten bu arada 40 kilo squat'ım artmış. Yani bu bence çok iyi. Yani squat gerçekten haftada 3 olmasına değiyor. Yani bu belli, kendini belli ediyor. Neyse bench PR'a dönelim. 85 kilo PR. Tamam. Şimdi 90.
Kalktı kalktı.
Ben de. Aa, 90 PR'ı da aldık.
Ulan var ya kalacak zannettim.
Ben de bir an kalacak sandım.
Ben de demesem.
95'te mi denesem ya?
Helal lan dayı.
85 dedik, 90 geldi. 95'te deneyeceğiz. Şimdi 95 PR.
Çıktı şimdi hadi.
Ahmet, ufa bas kardeş.
Janti, Janti, Janti.
95 bir rüya. Bu da bench PR'ım dostlar. Bench'e de düzgün bir şekilde 70 ile güzel bir set çıkarabiliyordum. Ve 80'de deniyordum. Bir tekrar falan anca çıkıyordu. Şimdi ise bu 2 aylık süreçte bench'im 80'de çok rahat 2-3 set atabilecek durumdayım. Set dediğimde 5 tekrar işte bir set oluyor. Ve PR'ım da 90'da 1 geldi. Şu 95 deniyorum. 95'te de fail atıyorum. Üzücü olduğu gerçi çıkmak üzereydi. Hani belki yemek yiyip geçsem 95 çıkabilir gibiydi. O içimizde ukde kalan bir PR'dır ama 90'la güzel bir tekrar attık ve 2 ayda 70'ten 90'a çıktım diyebilirim. Bu 20 kiloluk bench çok büyük bir artış bence, gayet iyi. 130 deadlift PR.
Yüreğinden yaralı bizim hikayemiz.
30 gelmedi. 20'de. 20'de kaldık. Her şeyde PR atabildik de deadlift'te zaten PR'la devam ediyormuşum. Yapacak bir şey yok. Eyvallah. Başladığımda 100 kilo atıyordum. Güzel güzel. 110 falan fail atıyordum. Bitirdiğimde de 130 çıkmadı. 100, 120 çıktı. 120 PR deadlift'le de durumu kapatıyorum. Yani squat 70, 110, 120 fail. Bench 70, 90, 95 fail. Deadlift 100'den 120, 130 fail olarak bitiriyorum programı. Dostlar, güçlenmek istiyorsanız ve hareketlere de aşina iseniz veya yeni başlıyorsanız, yeni başlayanlar için tavsiyem kesinlikle hareketlere önce alışmak. Yani ego lifting yapmamak, gidip ben bunu yapabiliyorum deyip en yüksek ağırlığı denememek. Çünkü yeni başladıysan önce bu forma önce bir alış. Çünkü ben bile yaparken sizlerle beraber, yorumlarınızla beraber kendimi geliştirdim. Daha iyi formlarda daha güzel atmaya başladım. Ki omurga ağrımın sebebi büyük ihtimalle yine formdaki bir küçük bir eksiklik, yanlıştı. Arkadaşlar, form genel olarak doğruydu. Squat'ta sadece küçük bir yanlışlık olduğunu düşünüyorum. Onu da düzelttim sonradan. Omurga her türlü biniyor yani. Bunu bir şey yapamazsınız. O yüzden bu çok uzun soluklu bir program değil benim gözümde. Devam etsem eder miydim? Ben devam etmezdim. 2 ay yaptım. 2 ayda daha uzun süre yapmazdım çünkü omurgam gerçekten ağrımaya başlamıştı. Ve benim için ideal değildi, optimal değildi. Ya da normal bir spora giden insansanız, Ve güçlenmek istiyorum diyorsanız, yani vücudu biraz es geçip güçlenmek istiyorum diyorsanız kesinlikle bu programa başlamanızı tavsiye ederim. Çünkü kilolar bariz şekilde arttı. Hani neye bakarsanız bakın az ya da çok her türlü arttı. Bundan önce ben split program atıyordum uzun bir süredir. Yani şöyle bench arka kol, sırt ön kol, bacak omuz. Biz bir yerden sonra bacakla omuzu ayırmıştım. Omuz için tek gün gidiyordum. Daha iyi oluyordu. Bu şekilde gidiyordum ben. Kilo artışları gerçekten çok yavaş gerçekleşiyor ve yemeğe bağlı olarak daha çok gerçekleşiyor. Eğer çok fazla yerseniz, kilo da alırsanız bununla birlikte bu artışı görürsünüz. Bu programda da 5x5'te de görürsünüz, split'te de görürsünüz, herhangi bir programda da görürsünüz. Ama 5x5'te ben güzel bir şekilde beslenmeye uyarak, hani beslenmem kötü değil, yağsız bir şekilde güzel bir beslenmem var. Artıyor, kilolar artıyor. 2 ayda gerçekten hele ki squat'ta çok güzel artışlar gördük beraber. Bu süreçte hep beraber gördük, hep beraber başardık. Kısaca güçlenmek istiyorsanız bu programı size öneririm. Şu konuya değinmek istiyorum. Bu kilo aldıkça, vücut büyüdükçe şu hareket olmuyor. Bilmiyorum kaç kişi bunu yapabilir. Şu hareket. Bakın. Yapabiliyorum şu an. <laughs> Bu şu an oluyor değil mi? Bu gittikçe olmamaya başlıyor. Bundan feragat ediyor. Esneklikten feragat ediyorsunuz. <laughs> Bu arada programı uygularken ısınmayı unutmayın. Isınma çok önemli bir taraf. Ben ısınmayı sevmiyorum deyip yapmayın arkadaşlar. Isının, yoksa <laughs> sakatlık kaçınılmaz gibi bir şey herhalde. Korkutucu bir durum bu konuda. Çoğu kişi bu arada deadlift'ten falan korkuyor. Ben bunu duyuyorum, biliyorum. Arkadaşlardan duyuyorum. Deadlift yapmam diyorlar. Omurgayı bilmek istemiyorum diyorlar. Ama şöyle bir şey var. Dostlar, formu öğrendiğinizde ve ego lifting yapmadığınızda, çok fazla ağır kilolara girmediğinizde bunun size herhangi bir zararı olmayacaktır. Hatta üstüne size tüm vücut koordineli bir şekilde çalıştığı için, tüm kaslarınız aynı anda çalıştığı için böyle size hem koordinasyon sağlayacaktır. Hem de deadlift genel olarak sırt bölgesine güzel bir şekilde vurduğunu düşünüyorum. Hatta sırt bölgemin gerçekten geliştiğini ben gördüm. Ve arkadaşlar başka sorularınız varsa yorumlar kısmından bana iletebilirsiniz. Ben de tabii ki seve seve cevaplarım. Veya başka önerileriniz, benim eklemediğim şeyler varsa siz ekleyebilirsiniz yorumlardan. Ben de öğrenmiş görmüş olurum ve izleyip merak edenler de görüp uygular diyeyim. Umarım video merak edenlere faydalı olmuştur ve kararlarınızı düzgün bir şekilde vermenizi sağlayabilmişimdir. Bu şekilde. Diğer videoda görüşmek üzere dostlar. İzlediğiniz için, ilginiz için, dikkatiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın ve diğer videoda görüşürüz. Bay bay.